İstanbul'da kentsel dönüşüme giren bir binanın yıkımı sırasında molozlar park halindeki otomobile düştü. Üstelik o an aracın içinde sürücünün oğlu da vardı.
Ne yaptın ya sen? Bir de bağırıyor.
Önlemler yetersiz, aracın durduğu yer riskliydi. Molozlar otomobilin üstüne yağdı.
Bankamatiğe gitti babam. Bir makine sesi duydum. Bir bakıyorum duvar e, arabanın üstüne e, düştü.
Avcılar'daki beş katlı binada kentsel dönüşüm yıkımı vardı. Beton parçaları düşerken araçtaki çocuk korku dolu anlar yaşadı.
Arabanın içerisindeydim bir de.
Ne yaptın ya sen?
Yıkım kazası neyse ki sadece maddi hasarla atlatıldı. Kimse yaralanmadı.
Bir de bağırıyor.
Tamam, bağırma, sakin.